Herkese merhaba arkadaşlar. Çark Brawl Stars'ımı yönetecek. Hemen çevirelim. Bakalım ne çıkacak.
Bir sinema şöleni sizi bekliyor. Türk Filmleri Gecesi
Shelly ile iki adam öldürdü değil mi?
Sinema keyfi devam ediyor.
Evet arkadaşlar, Shelly ile iki tane adam öldüreceğiz. Hemen Brawl Stars'ımıza girelim. Shelly'yi de alalım. Arkadaşlar Bull'u 21 rütbe yaptık. Kendi kulübümden de çıktım zaten. O hesabı görünce sinir oluyordum. Evet arkadaşlar, hesaplaşmada açılmış. Bu Shelly için daha avantajlı. Ne? Kulüpten bir şey almış. Evet arkadaşlar, Bull'umuz 21 oldu. Shelly ile iki adam öldüreceğiz. Tek maçta mı iki maçta mı yazmamışım. Ama bunun için bu haritayı çok severim. Öldürmeyin lan. Abi bana kalmayacak. Tank gibi, tank gibi. Arkadaşlar birinci adamımızı öldürdük. Şimdi son bir adam öldürmemiz kaldı. Hemen şunu da. Abi ya o şeyin içinde kaldı. Al al. Alamadık ya. Bu benim için çok kötü oldu abi. Oradaki beleş yük. Evet arkadaşlar, hemen şu kutuyu. Oo, Jesse. Evet arkadaşlar, ikinci kilimizi de bir alalım şöyle. Keklik. Keklik. Evet arkadaşlar, bu görevi başarıyla yaptık. Şimdi birinci de olalım. Hadi ekstradan birinci olalım. Aa, evet arkadaşlar, Jackie'nin şeyi vardı. Enerji içeceği var diye öldük. Hemen iki kill aldık. Artı 8 kupamızı da aldık. Hemen bir daha girelim ona.
3 dakika içinde orada olmalısın yoksa çiçekler gidecek. Bekle biraz. 3 dakika.
Evet arkadaşlar, açılsın.
Evet arkadaşlar, döndürmek. Döndürdük arkadaşlar. İnşallah Bull gelir. Bull'la oynamayı seviyorum. Bull ile Nita ile 8 kupa kas. Değil mi? Nita ile 8 kupa kasacağız arkadaşlar. Bakalım kasabileceğiz mi? Hemen oyunumuz açılsın. Nita düşük kupada oldu diye yaptım arkadaşlar Nita görevini. Hemen oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar, Nita'yı alalım. Gördüğünüz gibi düşük kupada. 4 kupada. Ay 4 rütbede. Nita ile 8 kupa kas. Doğru. Yani bunun için ikinci olmamız gerek. Tam 8 yazdığım için 8 tane almam gerek. Hemen hemen hemen. Abi bunda olamazsak. Bunda olamazsam. Heh. Evet arkadaşlar, hemen şu yükü alalım. Çünkü ikinci olmamız gerek. Şu anda yanlış tarafa gittiğimi biliyorum. Nita. Nita güçlü bir karakter aslında. Ama sana bir ayı bıraktım mı? Ayım seni keser. Arkadaşlar. Arkadaşlar tek ya da iki maçta yaptırmamış, o yüzden ikinci maça daha gireceğim. Tekrar oyna, artı 8 kasalım. Gerçekten de benim için çok zor oluyor. Çünkü Nita ile oynamam gerçekten zor. Yani Nita ile oynayamıyorum gibi. Shelly'nin ultisi de olmasın. Shelly'nin ultisi de olmadan şunu bir alalım. Sıkıntı çünkü. Sonradan alamıyoruz arkadaşlar Shelly'yi. Gel enerji içeceğini de alalım. Colt tam sırası, gel. Gel, gelin bana öyle. Bana öyle. Hadi. Evet arkadaşlar, 3 yüklü Nita olduk. Ayımı bırakayım, adamların yerini göstersin. Ama ilk önce bir şu kutuyu kıralım.
Evet arkadaşlar, attım, adam çalıdaysa onun yerini göstersin. Evet arkadaşlar, o Daryl. Severim. Dörtlük Daryl zaten. Aldık kesin. Evet arkadaşlar, böyle de bitirdik. Birinci olduk. Artı 10 kupa, 14 kupa. Bu arada bir rütbe yükseldik. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı 14'ümüzü de aldık. Arkadaşlar şimdi çarka döneceğim. Bu son çevirmem olacak. Onda da görevi yapacağım. Brawl Stars döndürmek. Evet arkadaşlar, inşallah bul gelir ya. Çünkü harita çok güzel. Bul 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 bul. Arkadaşlar aynı görev gelirse yapmıyoruz. Bunu çık. Aynı görev geldiği için yapmıyoruz. Onu yaptık. Yine aynı mı gelecek? Poco ile iki kere arkadaşlarına can ver. Yapalım.
Güvende olsun diye.
Evet arkadaşlar, hemen Poco'muzu da alalım. Poco'muz bir seviyede. İki kere arkadaşlarıma can vereceğim. Hemen girelim. Bu yüzden ultimi doldurmam gerek. Aa, Nita güzel. Hadi. Ya zaten takımız abi. Evet arkadaşlar, Poco'm çok güçsüz vuruyor. O yüzden, çünkü daha bir seviye. Hepsini bula harcadım. O yüzden. Şimdi deli gibi bir bul olduk. Ay, bul diyorum abi. Bul diyorum. Aa, katliam katliam katliam. Hadi hadi. Evet arkadaşlar. Böyle bir katliamımızı da yaptık.
Abi bekle bir Nita. Nita bekle Nita. Arkadaşlar veremedik, bir daha gireceğim. Artı 9 kupa. Keşke ulti aç yazsaydım ya. Bu zor oldu. İki tane ulti bile açamadık zaten. Tekrar oynayalım.
Az önce biraz verdin, artık
Ya Rico ya sen kır, ben uğraşamayacağım. Aa, ben bunda ulti açarım. Hadi hadi hadi, son bir son bir. Bak. Ay. Abi ya. Çok noob oynadığımı biliyorum arkadaşlar. Abi sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü? Bir daha gireceğiz. Bu son maçım olacak. Ya da başka bir görev yapacağım bunun yerine. Ben hemen bu maçı başarıyla tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu görevi de başarıyla tamamladık. Takım arkadaşıma veremesem de kendime iki tane can ver. Bu da böyle sayılmış olsun. Ama yorumlarda aşağılanmayın. Hemen bir tane daha görev yapalım. Evet arkadaşlar, ben çarkı çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, çarkı çeviriyorum. İnşallah bul çıkar. Çıkmazsa da tekrar oynarız. Colt ile 2 2 adam öldür yapma. Bul bul. Arkadaşlar ben bunu saymıyorum, tekrar çevireceğim. Bul çıkasıya kadar çevireceğim. Kesin bul. Bul ile bir maç yapacağız arkadaşlar. Burada da kazanmamız gerek. Gerçekten de bu haritada güzel gider Bul. O yüzden. Videoyu kapattıktan sonra zaten oynarım Bull'la.
Ama ateş edeni henüz bulamadım. Sen neredesin?
Evet arkadaşlar, açılsın.
Bir kılavuzum var canım. Sanırım nehir kenarında bir yerde geziniyorlar. Nehir çok uzun.
Hemen şöyle Bull'umuzu alalım.
Abi ben ikili girdim ya. Arkadaşlar ben hemen tekliye çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Arkadaşlar yani tekliye girmemize gerek kalmadı. Hala çarkla videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara çarklı videolar gelsin yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.